Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere e, gördüğünüz üzere toprak falı bakacağım. E, kum falı, toprak falı diyebiliriz bunun için. Aşk, iş, sağlık tüm konularınıza değineceğim. E, umarım ki güzel bir rehberlik edebilirim. Umarım ki tüm soru işaretleriniz benimle birlikte aydınlanır. Videolarımın altında açıklama bölümü var arkadaşlar. Açıklama bölümüne tıklarsanız hemen benim numaramı da, e, WhatsApp numaramı da, Instagram'ı da görebileceksiniz. E, iletişime geçebilirsiniz bireysel açılımlar için. Yurt içi ve yurt dışı e, hepinize bireysel açılımda bulunmaktayım. Tek tıkla hemen karşınızdayım. E, ben bu falı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü çok detaylı çıktığı için e, sizlere de bakmak istedim. Zaten bu kanalımda e, ikinci ya da üçüncü kum falı, toprak falı diyebilirim. Sizler içinizden dileklerinizi tutun. Umarım e, hepinizin ve tümünüzün hayrına olur. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayınız. Evet, şöyle göstereyim bakın. Kum falımız. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına. Evet. Şöyle göstereyim. Bir haber. Ee, kafanızda çok fazla soru işareti yaptığınız bir konu ile alakalı olan bir haber önce geliyor. Daha sonra bu haberle birlikte bir insan hanenizin içerisine giriyor arkadaşlar. Ee, zaten ben kumu attırdığım andan itibaren e, bu dışarıya çıktı. Bu bir haberdir, e, güzel bir haberdir ve sizin hanenizin tam ortasına gelebilecek bir haber. Daha sonra da beklediğiniz kişi hanenize ya da kalbinize, yüreğinize geri dönüşünü yapacak. E, bundan yana muzdarip olmayın, e, soru işareti yapmayın, e, endişe kurmayın. Sevdiğiniz kişi sizi seviyor ve geri dönüşünü de yapacak, e, yüksek ihtimalle o şekilde görünüyor. Evet, bir yol düşünülmüş ve bu yol e, aslında uzak bir yol. Gitsem mi, gitmesem mi diye kendi kendinize çok fazla soru işaretleri yapmışsınız. E, benim size önerim gitmeniz gerekiyor. Çünkü gittiğiniz zaman e, bu gittiğiniz yol aslında para olarak size geri dönüşünü yapacak. Nasip kısmet olarak size geri dönüşünü yapacak. E, gittiğiniz andan itibaren zaten çok güzel bir ferahlama söz konusu olacak. E, ben derim ki iş için ya da aşk için gidebileceğiniz bir yol, temiz bir yol öncelikle. E, daha sonradan da evinizi taşıyacaksınız eminim bu yönde.
Sevgili dostlarım, devlet dairesinde ay yıldızlı bir e, dairede, yani daha doğrusu bu nedir? Mesela hastane, mahkeme, e, karakol gibi bir e, işiniz var orada ama ben bunu mahkeme olarak yormak istiyorum. Çünkü mahkemelik bir işinizin olduğunu düşünmekteyim. Gerçekten sizin için nihai ve pozitif bir karara bağlanacak ve siz gerçekten çok çok ferahlayacaksınız ve çok rahat edeceksiniz. Bu yönde eminim. E, kafanıza takılan birçok soru işaretleri var ve kafanıza takılan çok fazla insanlar var. Çok yaşanmışlıklar, çok kırılmışlıklar var. Yani çok fazla kırılmışsınız insanlara. E, artık böyle hüsranlarınızı bir kenarıya bırakmışsınız ve bazı e, olayları ve insanları akışına bırakmışsınız aslına bakarsanız. Yani bu zamanlarda şöyle iki hafta sürecek bir e, zaman sürecinde de hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ve evden dışarıya çıkmak istemiyorsunuz ve sinirlilik bir e, modunuz var. Çok sinirlisiniz bu aralar, agresifsiniz. Kim ne derse onu yanlış algılayabiliyorsunuz ve bazı şeylerden de yorulmuşluğunuz ve tükenmişliğiniz söz konusu olduğunu görebilmekteyim. O şekilde görünüyor çünkü. E, irili ufaklı laflar gelecek hanenin ortasına, e, resmen böyle bir yıldırım gibi düşecek irili ufaklı dedikodular ve siz kendinizi sıyırmaya çalışacaksınız. Çok fazla iftiralar, e, yapmadığınız ya da bilmediğiniz konularla alakalı isminizin karışması. E, bu aralar gerçekten söylüyorum, eşinize, dostunuza çok dikkat edin. Bu aralar e, en büyük hüsran en yakınlarınızdan gelebilir. Lütfen buna dikkat etmeniz gerekiyor. Avucunuzun içerisinde büyük bir para var. E, nasip kısmetin dar olduğu bu zamanda artık bollaşma, artık bollaşma dönemine geçiş yapacaksınız. Allah nasip kısmet ederse. E, tertemiz bir zaman dilimine, iyileşmeli bir zaman dilimine artık geçiş yapıyorsunuz. E, ama şunu da parantez içinde açmak istiyorum. İnsanlarla alakalı olarak e, yanıldığınızın ya da e, insanlarla alakalı olarak kendinizi bir tık daha geriye doğru çekmeniz gerektiğini net bir şekilde hisseder olmuşsunuz bu aralar. Siz dilek tutun. Evet. Ee, göründüğü üzere bir hastanız var ve hastanızdan kötü bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ee, ne yazık ki bir kötü haber görmekteyim. Ee, bu insan, evet, hani şöyle bir durum vardır. Ee, ölür mesela bir insan, vefat eder, gerçek dünyaya göç eder. Ee, dönüp dersiniz ki ya çok ağrısı sızısı vardı ya da çok çekiyordu, kurtuldu diyebilirsiniz. Çünkü ben bu insanı genç bir kişi olarak görmedim. Hani böyle vakti gelmiş artık, e, rahatsızlıkları onu yormaya başlamış ve e, gözlerini dünyaya kapattığını, hayata gözlerini yumduğunu görebilmekteyim. E, burada siz de görebiliyorsunuzdur. O şekilde görünüyor. E, eğer öyle bir haber alırsanız Şimdiden başınız sağ olsun demek isterim. E, ama hani kurtulduğuna dair de çok fazla bir üzüntü görmüyorum açıkçası. Evlatlarınızı söylemek istiyorum. E, evlatlarla alakalı olarak bu çocuk ya da e, bu kişi nasıl bir insan olacak, ne olacak bundan? Hani bu büyüyüp de adam olacak mı ya da e, okuyacak mı? Çocuğunuzun geleceğini çok merak ediyorsunuz. Çocuğunuzun geleceğini merak ettiğiniz gibi de endişeler kuruyorsunuz. Kendi kendinize kuruntularınız var. E, aslına bakarsanız çocuğunuzun gidişatı çok güzel ama bu aralar sanki içine kapanıklık ve e, derdini anlatamaması, kendi kendine gözyaşlarını, yattığı yerde gözyaşlarını ve kendi anlatamaması, bazı olaylara karşı da nötr davranmasını görebilmekteyim. E, bu durum geçecek. Bir, bir buçuk ay içerisinde bu durum geçecek. Merak etmeyin lütfen. Artık onun içinde tamamlanma, bütünlenme ve güzelleşme dönemi. Çünkü büyük adam olacak bu, eminim. E, evladınız evli ise, e, evlilik hayatında bir sorun ve problem var ise, bu sorun ve problem ne yazık ki karşı tarafın ailesiyle alakalı olduğunu görebilmekteyim. Ve e, orta yaşlı bir hanımefendi var burada. Şöyle göstereyim. Orta yaşlı bir hanımefendi, hafif etine tıknaz bir insan ve zayıf bir kişi var ne yazık ki. E, bunlar biraz böyle ortalığı bulanıklaştırmaya çalışıyor ve o kişilerin hanesini ve yuvasının huzurunu bozmaya çalışıyor. Evladınızın daha doğrusu. E, toparlanacak. Merak etmeyin, bir ayrılık oluşmayacak. Bu aralar sağlık problemlerinize dikkat edin lütfen. Ben e, mide ekşimesi, mide bulantısı net bir şekilde görebilmekteyim. E, bel aşağı uzuvlarında e, biraz böyle sıkıntılar görebilmekteyim. E, bağışıklık sisteminize özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Her an Allah korusun yıkılabilirsiniz ama e, kendinizi toparlayacaksınız eminim bu yönde. Hiç merak etmeyin. Anahtarla alakalı yapmak istedikleriniz var. Bir taşınma olabilir, yeni bir ev alma ya da e, araba alma olabilir. Çok güzel bir şekilde sonuçlanacak olan, şöyle göstereyim, anahtarla alakalı bir işiniz var ve bu iş gerçekten sonuçlanacak, emin olabilirsiniz. Çok fazla soru işareti yapmışsınız, şöyle göstereyim. Soru işareti yapmışsınız, kişilerle ve konularla alakalı soru işaretleri bunlar ama bunları da aydınlatacaksınız. Şimdi hayatınızdan gitmiş olan bir insanı görebilmekteyim ben burada. Ve bu insan aslında e, siz eskiden vefalı bir insan olarak bildiğiniz kişi aslında vefasız bir insan olarak görünüyor. E, Bu yüzden de biraz böyle hayal kırıklığı ve hüsran net bir şekilde görünüyor. Üçüncü kişiler tarafından bir e, ilişki, bir yuva yıkılmış olarak görebilmekteyim. Toparlanabilecek miyiz derseniz, yani şöyle söyleyeyim, e, bir türlü yüzünüz gülmemiş, ciddi oranda yüzünüz gülmemiş. E, bu insandan yana da biraz böyle e, yanlışları gördüğünüz için güven probleminiz insanlara karşı tamamen bitince artık diyorsunuz ki kendime zaman ayırmam gerekiyor. He, evet, toparlanabileceksiniz ama güven problemi olacak aranızda. Gel gitle devam eden bu ilişki e, siz tarafından tıkanıp tamamıyla bitebilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başka bir çift için söylüyorum. Hep insanlar tarafından e, bitirilmiş. Yani karşı taraf çok inatçı. Karşı taraf dediğim dedik, çaldığım düdük <laughs> derler ya. Aynen o şekilde e, biraz inatçı bir yapısı var, gururlu bir yapısı var. Hani dönüp de bana bakmaz, özür dilemez diyebilirsiniz ama sizin gayretlerinizle birlikte bir başka çiftimiz için söylüyorum bunu. E, ben o kişiyi size tarif edeyim. Bu insan beyaz tenli bir insan, saçları koyu renk olan bir kişi. E, ne çok şişman ne çok zayıf, eril ve dişil dostlarım, hepiniz üstünüze alınabilirsiniz tabii ki. Ee, sizin gayret ve çabalarınızla birlikte evet tekrardan bir barışma sağlayacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise. Evet. Evet sevgili dostlarım, sevgili YouTube ailem, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım ki soru işaretlerinizi bir tık da olsa aydınlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için, o güzel ve kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür etmekteyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız ve e, beğen tuşuna basarsanız ayrıyeten beni çok sevindirirsiniz. Bireysel açılımlara hepinizi beklemekteyim. E, yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel açılımlarda bulunmaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın sevgili dostlarım.